Elektronik San kanalından herkese selamlar. Bugün bütün elektronik cihazların çalışma prensibini anlatacağım. Unutmayın, bir cihazın çalışma prensibini bilmek tamiri yüzde elli kolaylaştırır. Şimdi öncelikle önümde farklı farklı kartlar mevcut. Şu kart, şu kart bir monitör kartıdır. Şimdi en önemli taktiği veriyorum. Şimdi öncelikle bir kart ya da herhangi bir elektronik devre kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şöyle kartı ikiye böldüğümüz zaman bu kısım enerji, yani besleme dediğimiz kısım, bu tarafta sistem kısmı. Şimdi öncelikle bu cihaza elektrik geliyor, gerekli yerlere voltajlar geliyorsa zaten bu tarafı otomatik elediniz. Senin, sizin bakmanız gereken kısım burasıdır. Aynı şekilde bu kart için de geçerli. Bakın bu taraf enerji kısmı, bu taraf sistem kısmı. Yani cihaza enerji geliyorsa sisteme odaklanacaksın. Yani buradaki e, entegreler olsun, transistörler olsun, dirençler olsun vesaire vesaire gibi düşünün. Şimdi burada da P on sürücü kartımız var. Bakın arkadaşlar, enerji buradan giriyor. Şu kısım zaten e, şunu belirteyim. Enerji olan kısmın kısımda kondansatör mutlaka olması gerekiyor ki filtreleme yapsın. Transistör mutlak olması gerekiyor ki gerekli voltajları ayarlasın ya da sabitlesin. Evet, şunlar zaten sürücü entegreleri. Böyle düşün. E, R X, T X gibi. Burada başka bir kart var. Bakın enerji buradan giriyor. Kondansatör, transistör enerji kısmını ayarlıyor. Bu kısım da sürücü kısmı. Yani arkasını çevirdiğin zaman zaten göreceğim. Bunlar sürücü entegreleri gibi. Şimdi burada da bir tane bir beyin var elimizde. F F R beyni olarak geçiyor. Bunda da aynı şekilde bakın enerji buradan giriyor. Bunlar enerji için süzme yapıyor. Bunlar, şunlar sürücü entegreleri. Bu kısımda sistem. Yani senin aracına Örnek veriyorum. Ee, herhangi bir sistem üzerinden, C A N üzerinden bir hata verdi. Senin odaklanman gereken kısım burası. Burayı otomatik eledin. Ya da beyine enerji gelmiyor. Sen burayı eledin. Bu kısma bakacaksın. Ne yapacaksın? Transistörlere odaklanacaksın. Genelde diyotlara odaklanacaksın. Genelde büyük bir kısımdaki arızalar bunlardan kaynaklıdır. Eğer cihaz eski ise kondansatörlere de odaklanacaksın. Arkasını çevirelim. Bakın enerji buradan giriyordu cihaza. Şu kısım, şu gördüğünüz transistörler, S M D transistörler. Bu kısım enerji kısmı. Kartı böldük böyle. Şuraya kadar böldük bakın. Şunlar da her biri ayrı ayrı sürücüler. Cihazın arızasına göre, fonksiyonuna göre hangi işlemi yapmıyorsa ona göre odaklanacaksın. Şimdi bunlarda da en büyük taktiği ben size söyleyeyim. Mesela örnek veriyorum. Şuradan bacaklara tek tek pinlerine baktın. on altıncı pin diyelim ya da bak mesela ne yazıyor? on üç. on üçüncü pin. on üçüncü pin neye gidiyor? Mesela aracın gösterge kilometre saatine gidiyor. Öyle düşünün. Buradan ölçüp yollarını takip edip sürücüsünü de bulabilirsin. Bu da ayrı bir taktiktir. Evet, ee, son bir taktik daha vereyim arkadaşlar size. Bu yeni başlayanlar için. Arkadaşlar bir parçanın mutlaka data sheet'ine bakın. Mutlaka data sheet olayını öğrenin. Mesela sen burada mesela kondansatör var. Bakalım kaçmış bu? bin otuz beş. Sen bu bin otuz beşi arayıp bulamazsın. Bunu arama. bin otuz beşin yerine bin elli tak. Ama bin yirmi beş takma. Yani voltajı yükseltebilirsin, düşüremezsin. Yani otuz beşin yerine elli takabilirsin. Daha güçlü olur, daha güzel olur. Ama düşüremezsin. Sıkıntı yaşarsın. Evet. Sizlere böyle bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.